Bana bak ulan. Ha bu ışık yandı. Görmesinler bizi mi?
Yok yok, o yanıp sönüyor, o sensörlü de herhalde.
Ha. Bana bak. Yanına tornavida aldın mı kapıyı neden açacak?
Ya bir kapıyı ona bir çıkalım. Şimdi salaklar zaten hep kapıyı açık bırakıyorlar.
He mi?
Hadi gel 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 gel. Ses yapma yeter. Bir uğultu var ama. Yok, o yukarıdan geliyor. Zile basalım mı?
Ulan sen deli misin zaten, sen salaksın, zile de basabilirsin yani. Dur, hadi kapıyı bir zorla bakayım.
Ula açıktı zaten.
He mi?
Ben sana demedim mi salaklar açık bırakmıştır onu diye.
Yavaş konuş, yavaş.
O ışık da yanıyor ama ses yok. Gel gel gel. Lan ha o da yanıp sönüyor iki tabii. Oo, Temel paranın anasını ağlattık.
Ulan sus, sus, sus ulan sus.
Ulan bu kameralar, elektronik eşyalara bak.
Ulan yavaş konuş, yavaş. Ulan bu güvenlik kamerası olmaz.
Ulan güvenlik kameraları yukarıda olur. Aşağıda güvenlik kamerası olur mu lan? Ulan parayı bulduk.
Ulan bir dakika dur bakayım. O.
Ben gidiyorum.
Ulan nereye gidiyorsun?
Eve.
Ulan biz abi hırsızlık yapmaya geldik senin eve ne işin var? Allah, ha orada da kameralar var bak.
Ya boş ver kameraları, onları sen toplarsın. Ben gidiyorum eve.
Ulan ne yapacaksın eve? Eve ne işin var?
Ya evden çıkarken kapıyı açık unuttum.
E o şimdi ne olacak?
Ya şerefsizin biri içeri girerse?
Ulan buralarda bizden başka şerefsiz var mı?
He?
Bu kadar şey de değil burada.
Yukarı çıktığımız zaman, kapının önüne geldiğim zaman sen de bana de ki
Burası yeterli.
Bence yoldayken söyle abi.
tornavidalarını falan aldın mı yanına da?
Ya ulan tornavidayı aldın mı kapıyı nereden açıyor?
Kapıyı neyle açacağız? Ya ne tornavidası? İlk önce kapıya bir çıkalım. Salaklar çoğu kapısını açık bırakıyor.
He mi?
Ya yukarıda da ben salağım ya. Zile yok. Ben de diyeceğim zile basalım.
Sen salaksın. Salaksın Hasan.
Ya ben evden çıkarken kapıyı kapatmayı unuttum ya.
Ne olacak yani kapatmayı unutuyor?
Ulan ya bir şerefsizin biri eve girerse?
Ulan buralarda bizden başka şerefsiz var mı?
He?